Merhabalar, uzun bir aranın ardından bir video içerikle karşınızdayım. Bugün TradingView temel seviyede nasıl kullanılır, nasıl daha yararlı kullanabiliriz bunlara bakacağız hızlı bir şekilde. Ana sayfamızı açtığımızda, TradingView'a girdiğimizde böyle bir ekranla karşılaşıyoruz. Burada benim ilk söyleyeceğim şey siteyi kullandığınız dil. Buradan profilinize tıkladığınızda dili seçmelisiniz ve dili seçtiğiniz anda İngilizce içerikler, Türkçe içerikler, biz en çok bu ikisini kullanacağız. Bunları görebilirsiniz arkadaşlar. Devam ediyorum. Ana sayfada burada gördüğünüz gibi Borsa İstanbul yüz Endeksi, S P beş yüz, Nasdaq, Nikkei devamları da var. Buradan siz de yine seçebilirsiniz endeksleri yahut hisseleri. Burada günün popüler hisselerini görebilirsiniz. Yahut kripto ürünleri görebilirsiniz. Döviz kurlarını görebilirsiniz. Vadeli ürünleri, altın, gümüş, platin, paladyum gibi yahut tahvilleri görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi Türkiye'nin on yıllık, A B D'nin on yıllık, Euro bölgesinin on yıllık tahvillerini görebilirsiniz. Buradan herhangi bir ürünü merak ettiğinizde de tıkladığınız anda oranın e, ana sayfasını açıyoruz. Ana sayfasını açtığınızda mesela Borsa İstanbul yüz Endeksini açtığınızda bileşenlere tıkladığınızda hangi ürünler bu endeksi oluşturuyor görebilirsiniz. Yani yüz üründen oluştuğu için. Genel bakışa geldiğimizde burada son bir yıl içerisinde, beş yıl içerisinde, bir ay içerisindeki performansları görebilirsiniz. Günlük açılış, kapanış hacmi görebiliriz. Ardından fikirleri görebiliriz Borsa İstanbul yüz Endeksi ile ilgili ki benim de bir fikrim mevcuttur. Daha dün yayınladım. Merak ederseniz siz de okuyabilirsiniz. Uzun, detaylı bir içerik. Buradan bakabilirsiniz. Ardından haber akışını, Borsa İstanbul yüz Endeksini içeren haber akışını görebilirsiniz. Devamında teknikleri görebilirsiniz. Ee, endeks olduğu için çok fazla veri yok. Birazdan farklı ürünlere baktığımızda daha detaya gireceğiz. Hemen devam edelim. Biraz aşağıya indiğimizde editörün seçtiklerini görebilirsiniz. Özellikle yeni kullanıcılar için çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü burada e, TradingView'u yeni kullanan bir kullanıcı için editörün seçtikleri çok önemli. Neden? Editörlerimiz belirli kriterler doğrultusunda içerikleri buraya alıyor, ön plana çıkarıyor. Siz de buradaki içerikleri inceleyerek editörün içeriklerine seçilebilecek içerikleri oluşturacak fikirler edinebilirsiniz. Yahut e, ilgili alanlardaki popüler yazarların fikirlerini okuyabilirsiniz. Mesela hemen şuraya girelim. Bir e, Bitcoin son dönemde popüler. Bitcoin analizi var. Buradan detaylarını okuyabilirsiniz. Dolar, T L grafiği detayları yine okuyabilirsiniz. Ve buradan devam edip işlem fikirlerini okuyabilirsiniz. Aynı zamanda eğitsel fikirler var. Burası çok önemli. Özellikle yeni başlayan kullanıcılarımız için eğitsel fikirleri okumasını tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi burada bizim TradingView ekibinin oluşturduğu birçok içerik de var. Ee, mesela tüm yatırımcılar neden alarm kurulmalı, kullanmalı? Hemen burada açıklıyor. Ve ek olarak fikir videoları da var. Video fikirlerine bakabilirsiniz ya da kodlama bölümüyle ilgilenirseniz PineScript'lere, kodlara da siz burada bakabilirsiniz arkadaşlar. Dedikten sonra aşağı indiğimizde son yapılan canlı yayınları görebilirsiniz. Burada bizim oluşturduğumuz farklı aracı kurumların ya da içerik üreticilerimizin oluşturduğu yayınlara bakabilirsiniz. Devamında işlem fikirlerini görebiliyorsunuz. Topluluktaki trend ürünleri görebiliyorsunuz. Ee, en yüksek hacimli hisse senetlerini, olağan dışı hacme sahip ürünleri, günün en çok artan ve değer kaybeden ürünlerini, haber akışını tekrar ana sayfamıza dönelim. Neden? Burada ürünlerden bahsetmek istiyorum. Süper grafikler. Mesela hemen açalım. Türk Hava Yolları ile başlayalım. Türk Hava Yolları gördüğünüz gibi yazdığımızda T H Y A O çıkıyor. Burada önce sembol üst bakışa tıklamanızı istiyorum. Sembol, sembole üst bakışa tıkladığımızda Türk Hava Yolları'nın temel verilerini göreceğiz. Henüz grafiği görmüyoruz. Onu süper grafiklerde görüne tıklayıp birazdan bakacağız. Sıkılmadan dinlerseniz sevinirim. Dilimde olduğunca en hızlı ve sade şekilde anlatmaya çalışacağım. Burada az önce bahsettiğim gibi ürünün tüm zamanlar ve yıllık, aylık farklı zaman dilimlerindeki verilerini görebilirsiniz. Buradan anahtar istatistiklere bakabiliriz. Hızlı bir şekilde finansallarını görebiliriz. Siz buradan aşağı indikçe işlem fikirlerini de görebilirsiniz. Ama benim en çok kullandığım neresi? Eğer temel verileri takip ediyorsam finansallara buradan ulaşıyorum arkadaşlar. Şimdi burada o nedir bu nedir'e bakmayacağız. Hızlı bir şekilde görüyorum. Gelir verilerine bakmak istiyorsanız, istatistiklerine bakmak istiyorsanız buradan görebilirsiniz. İşte değerleme oranlarını ve benzeri. Temettüleri, kazancı ve benzerini görebilirsiniz. Haberlere bakabilirsiniz. Şirketle ilgili haberleri gördüğünüz gibi on beş saat önce bir haber gelmiş. Kaynağımız da burada. Hemen görebiliyorsunuz Matrix'ten, Kap'tan, Reuters'ten ve benzeri şekilde fikirlere bakabilirsiniz. Türk Hava Yolları ile ilgili içerik üreticilerimizin, kullanıcılarımızın, topluluğumuzun oluşturduğu fikirleri görebilirsiniz ve tekniklere bakabilirsiniz. Benim en çok sevdiğim yer burası. Hızlı bir şekilde bir ürünle ilgili teknik verileri merak ediyorsanız ve teknik analiz bilmiyorsanız buradan bakabilirsiniz. Mesela kısa zaman dilimlerinde osilatörler bize neyi söylüyor? Baktığımızda nötr veri söylüyor. Niye? on saat sekiz nötr, on al nispeten nötr. Şöyle daha kısa zaman dilimlerinde bakabilirsiniz. Ben uzun vadeci olduğum için farklı zaman dilimlerinde bir günlükte bakıyorum, haftalıkta bakıyorum ve aylıkta bakıyorum. Yani aylıkta baktığımda bir sate karşılık on bir al var. Yani buradaki basit matematik bize ne diyor? Uzun vadede yükseleceğini söylüyor Türk Hava Yolları'nın ama kısa vadede kararsız. İşte çok daha kısa vadede belki biraz daha mesela on beş dakikada işlem yapan biri için daha farklı, otuz dakikada işlem yapan biri için daha farklı. Day traderlar için. Ama ben genelde günlük, haftalık ve aylık verileri takip ediyorum. Buradan merak ettiğiniz değerleri görebilirsiniz. R S I nerede, işte C C I nerede, müthiş osilatör ne diyor? Gördüğünüz gibi burada hani al ve sat sinyallerini de görebiliyorsunuz. İşte üstel hareketli ortalama ya da basit hareketli ortalamalar neler görebiliyorsunuz. Ve en çok pivotları kullanıyorum. Pivot şurası çok önemli gördüğünüz gibi. Bu ne diyor? Ben burayı ne için kullanıyorum? Pivot iki yüz otuz sekiz kardeşim. Buranın üstünde bu ürün yükselir. Buranın altında da satıcı baskısının artması muhtemeldir. Ben genelde bu şekilde yorumluyorum. Bu benim şahsi yorumum. Hangi tekniğe göre? Klasik, Fibonacci, Camarilla, Wood ya da D M'e göre oluşturulduğunda gösteriyor. Devamında bir de bizim tahmin projeksiyonumuz var. Her ürün için yok, onu belirteyim en başta. TradingView'a baktığım, TradingView tahmin projeksiyonuna baktığımızda dokuz analist. Profesyonel bunların hepsi.
Bir yıllık fiyat tahmini sunuyor ve maksimum dört yüz beş, minimum yüz on beş, mevcutta iki yüz otuz altı ve ortalama üç yüz kırk beş diyor. Yani şu anda ortalamanın altında olması pozitif bir şey diye yorumlayabiliriz. Yani bunun sebepleri, daha önceki tahminler neymiş? Nasıl e, orantısal olarak bunlar tutmuş mu tutmamış mı bu tahminler? Buradan da kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Bildirilen ve gerçekleşen değerlere bakabilirsiniz. Evet, burasıyla işimiz bitti şimdilik. Bir ürünün ben grafiğini görmek istiyorum. Bana grafiği göster Burak diyorsanız süper grafiklere tıklıyoruz. Hemen açılıyor yeni sekmemizde. Burada mesela ben Türk Hava Yolları ile ilgili böyle bir şey yapmışım. Ben bunu şöyle her şeyi kaldırayım. İlk gördüğünüz ekran şu şekilde olacaktır ve ben şunları da kapatayım. Bu şekilde bir ekranla karşılaşacaksınız. Otomatik hareket ediyor. Buradan alt tarafta gördüğünüz gibi işte bu sene neler yapmış. Gerçi bu sene yeni başladık pardon. Son bir yılda grafiğini görmek istiyorum. Son beş yıldaki grafiğini görmek istiyorum deyip bakabilirsiniz. Bu alt tarafta grafiği logaritmiye çevirebilirsiniz ya da normal kullanabilirsiniz. Otomatik. Otomatiğe aldığınızda bu şekilde kendini büyütüp küçültüyor. Otomatiğe almadığınızda ise sadece yatay ilerliyor. Ben genelde otomatikte kullanıyorum. Logaritmikte kullanabilirsiniz. Burada göstergeleri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Burada benim favori göstergelerimi görüyorsunuz. Eğer kendi ürettiğiniz scriptler varsa görebilirsiniz. Ben üretmedim. Tekniklere girdiğinizde burada TradingView'un temel tekniklerini görebiliyorsunuz. Mesela Bollinger Bandlarını aç bana diyorum. Hop açıyor gördüğünüz gibi şu an. Buradan stratejilere bakabilirsiniz. Profillere bakabilirsiniz. Desenlere bakabilirsiniz. Yani denedikçe öğreneceksiniz. Topluluğun oluşturduğu komut dosyalarına bakabilirsiniz. Burada ne kadar popüler olduğunu da görebilirsiniz. Mesela M A Sabres ya da Sabres ne demekmiş bilmiyorum. Ben bunu daha önce kullanmadım. Açıyorsunuz. Böyle bir şey gösteriyor bize. Yani ne anlama geldiğini şu an ben de çok bilmiyorum ama e, kurcalayabilirsiniz. Ben kendi kurcaladıklarımla bakacağım. Mesela ben neyi kullanıyorum? Biraz daha şöyle günlüğe alalım grafiğimizi. Bollinger Bandlarımızı kapatalım. Mesela hacmimizi açalım. Hacmi görebiliyoruz buradan. İşte e, S M A'yı açtım. elli, elli iki günlük ve iki yüz günlük. iki yüz günlük ve elli iki günlük basit hareketli ortalamaları açtım ki şu anda ürün oraya takılmış. Ya da buradan artık düzinelerce açabilirsiniz e, ya da kapatabilirsiniz göstergeleri. Ben şimdilik bunları kapatıyorum. Yahut aşağıda R S I'yi açabiliriz gördüğünüz gibi. M A C D'yi açabiliriz. Bunlar buradan göstergeler kısmına gelip M A C D yazdığınızda zaten çıkıyor. Türkçesi hareketli ortalamaya, ortalama yakınsama ve ıraksama şeklinde. Söylemesi biraz zor. Alarm oluşturabilirsiniz. Sağ tık yaptığınızda burada fiyatı kopyalayabilirsiniz. Buraya alarm ekleyebilirsiniz. İzleme listenizi ekleyebilirsiniz. Buradan not ekleyebilirsiniz. Renkleri değiştirebilirsiniz falan falan. Ya da ayarlara girip buradan işte ilgili ayarları, kanvasınızı benzerini kendinize göre, kullanımınıza göre değiştirebilirsiniz. Sol tarafta ise bizim çizi, çizim panellerimiz var mesela gördüğünüz gibi. Regresyon trendi kullanmak istiyorsanız otomatik tıklıyorsunuz. Yukarıdan aşağı otomatik bize gösteriyor gördüğünüz gibi. En basit olması için gösterdim. Buradan ilgili dirgenleri ve benzeri siz kullanabilirsiniz. Benim favorim Fibonacci düzeltmesidir. Fibonacci düzeltmesi nasıl kullanıyorsunuz? Mesela geliyorsunuz buradan tıklıyorsunuz. Ben mıknatısı açıp kullanıyorum. Mıknatısımı açıyorum.
En son tepesinden düştüğü yere kadar Fibonacci'mi oluşturuyorum. Takip edeceğim seviyeleri görebiliyorum. Sizler de bunları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ya da benim favori araçlarımdan biri olan mesela sabit aralıklı hacim profili. Ürün düşmeye başladığı günden bugüne kadar neler gerçekleşmiş gördüğünüz gibi yoğun takas seviyesi, düşük takas seviyesi ve yüksek takas seviyesini görebilirsiniz. Ve detayları detayları. Siz de daha burada bir sürü içerik kullanabilirsiniz. Mıknatıs önemlidir. Mıknatıs kullanmayı unutmayın ya da çizimlerinizi kaydetmek istiyorsanız kilitleyebilirsiniz. Buradan ilgili içerikleri görebilirsiniz. Detaylı daha bir sürü özellik var da videoyu çok uzatmak istemiyorum. Mesela merak ettiğiniz bir kullanıcı var. Kim diyelim? Ee, örnek verelim. Branko Petrovic. Benim takip ettiğim, sevdiğim bir e, analisttir. Buradan tıklayıp bulup profiline gidebiliriz. Takip eden sayısını ve benzeri istatistiklerini görebiliriz. İçeriklerini girip okuyabiliriz. Analizlerinin çalışıp çalışmadığını test edip etmek için buradan play tuşuna basıp görebiliriz. Gördüğünüz gibi sevgili Branko abimiz, Mustafa abimiz doksan dokuz doların önemli olduğunu söylemiş. Buranın üstüne ürün yerleşmeyi başarmış. Örnek olsun diye söyledim. Yahut buradan fikirleri filtrele dersiniz. Mesela T H A, Türk Hava Yolları'nı söyledik. Ne olsun? Tüpraş'la ilgili bir şey yazmış mı Mustafa abi? Bakalım. Evet, Tüpraş'la ilgili Mustafa abinin bütün içeriklerine erişebiliyorsunuz. Buradan filtreleyip işte bilanço sonrası ne olur, ne olmaz ve benzeri zamanında yazmış. Dolar bazlı bakmış burada kendisi. Bunları görebilirsiniz arkadaşlar. Bir içerik üreticisi hakkında bu verileri görebilirsiniz. Ee, dönelim tekrar ana sayfamıza. Buradan ürünlere geliyoruz. Takipçi. Buradan hisse takipçisine girebilirsiniz. Mesela hisse senedi iki sıfıra girersiniz. Buradan ilgili filtreleri, bu başka bir videonun konusu. Girip buradan filtrelerinizi oluşturup e, beş yüz kırk bir şirket içerisinde hangisi ucuz hangisi pahalı kendi analiz yönteminize göre bakabilirsiniz. Bu başka bir videonun konusu. Çok detaylı. Buradan döviz takipçilerine girebilirsiniz. Paritelere bakabilirsiniz. Yine kripto çiftlerine bakabilirsiniz. İşte Bitcoin dolar, Ethereum dolar ve benzeri. Devam edelim. Kripto paralarla ilgili yeni bir takipçimiz daha var. Burada yedi yüz kırk sekiz coin var. Bunları inceleyebilirsiniz. Buradan işte örnek veriyorum hacim yüz milyon dolar ve üzeri diyelim gibi gösterdim. B Y F var. B Y F arkadaşlar fonlar. Fonlara bakabilirsiniz. Buradan piyasayı değiştirebilirsiniz. Mesela Türkiye'dekilere bakalım biz. Hemen tıklıyoruz. Borsa İstanbul'daki fonları gö- görebilirsiniz. Buradan işte yönetim stilinden tutun, stratejiye, markaya, performansa bir sürü filtre kullanıp sınıflandırabilirsiniz. Bu sayede e, yatırım stratejilerinizi oluşturabilirsiniz. Benim bir diğer sevdiğim ürün ise Isı haritaları. Özellikle bakın buradan hemen şuradan S P beş yüz açık, biz BIST yüze bakalım. BIST yüzün bugünkü performansını görüyoruz. Buradan haftalık performansına bakabiliriz. Yahut altı aylık performansına bakabiliriz BIST yüzdeki şirketlerin. Yahut işte son bir yıldaki performanslarına bakabiliriz. Ve benzeri. Buradan siz zaman dilimlerini değiştirebilirsiniz. Buradan işte çarpanları, katsayıları değiştirebilirsiniz. Tamamen size kalmış artık incelerken. Sadece Borsa İstanbul yok. Kripto ısı haritamız da var. Kripto ısı haritasına bakabilirsiniz. Yine detayları siz değiştirebilirsiniz. Şöyle son bir yıla bakalım. Bitcoin yüzde yüz yetmiş yükseldiğini görüyoruz. Gayet güzel. Devam edelim ve son olarak da fon ısı haritamız var. Türkiye'deki fonları açtım şu anda. Görebilirsiniz. Devamında piyasalar, ülkeleri mesela Türkiye ile ilgili verileri merak ediyorsanız Türkiye endekslerini görebilirsiniz burada. Katılım endeksindeki şirketler neler, bunlara bakabilirsiniz. İşte Türk hisse senetleriyle ilgili verileri buradan inceleyebilirsiniz ve benzeri diyeyim. Buradan yine ülkeyi değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bir de bu sağ tarafta ekranlarımız var. Bunlar neler mesela? Tıklıyorsunuz buraya. İzleme listelerinizi açabilirsiniz. Hemen şöyle ben mesela BIST yüzde takip ettiğim ürünleri buradan hızlı bir şekilde görebiliyorum. Ya da siz de işte analiz, e, izleme listelerinizi oluşturup takip edeceğiniz ürünleri buradan hızlı bir şekilde görebilirsiniz. Hatta gelişmiş görünüme gidip buradan hangi sektörde ve benzeri verileri, daha fazla verileri görebilirsiniz. Biz geri gelelim tekrar. E, nereye açmıştık? Buraya açmıştık. Burada neler var? Alarmlarınıza bakabilirsiniz. İşte e, burada işte günün etkin verilerine bakabilirsiniz. BIST'te, BIST'te en çok işlem gören ürünler ve benzeri. Çok sıkmak istemiyorum. Burada benim en çok takip ettiğim ekonomik takvimdir. Takvime bakabilirsiniz. Buradan kendi fikirlerinize bakabilirsiniz. Kendi fikirlerinizle ilgili verilere bakabilirsiniz. Ne kadar görüntülendi, ne kadar like aldı. Buradan herkese açık sohbet odalarına girebilirsiniz ya da özelde kendi D M'lerinize bakabilirsiniz. Burada sosyalleşebilirsiniz. Takip ettiğiniz kişilerin fikirlerine, güncel fikirlerine bakabilirsiniz. Önerilen fikirlere bakabilirsiniz. Son olarak da yayınları inceleyebilirsiniz dedikten sonra tamamlıyorum. En temel seviyede anlatmaya çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse videoyu beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki içerikte görüşene kadar sağlık ve bilgiyle kalın.